Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla hoş geldiniz. Ne haber? Keyifler nasıl? Bir süredir video çekmiyorum. altı abone. Yani zaten tam izlenmiyoruz. altı abone var. Her neyse. Ben video çekerim en azından. Evet arkadaşlar. Bu arada size bu iki kitabı öneriyorum. Çok iyi. Ee, Pat Karikatür Okulu ve Müzede Bir Macera Leonardo Vinci. Yani bunlar çok güzel kitaplar. Bu bunlar bunlar abi bunlar biz okulda okuyoruz. Ee, şey bakalım Pat Karikatür Okulu kaç sayfaymış? seksen sekiz. Yani az değil ama çok da değil. Ee, Leonardo e, Müzede Bir Macera Leonardo Vinci altmış dört sayfa. Yani hesap ettiğimizde yüz otuz sayfa falan yapıyor. Bu çok fazla. Yani Kur'an-ı Kerim'in altıda biri kadar falan diyebilirim. Kur'an-ı Kerim'de altı yüz altı yüz elli sayfa falan. Şimdi arkadaşlar size bir sorum olacak. Beni neden izlemiyorsunuz? Bu videoyu da izlemeyeceksiniz. Çok az kişi izleyecek. Arkadaşlar lütfen lütfen paylaşın. Paylaşın. Daha büyüyelim abi, büyüyelim. Şimdi şey şimdi bir sürü küçük kanal var. O küçük kanallar büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Hayranlarına bir şey daha atacak. Bir şey, bir videolar çekecek yani. Büyüyecek, bir, bir milyon, belki on milyon, belki yüz milyon olacak. Mister Beast mesela üç yüz milyon oldu ya. Lan adam o ergen başladı. Şu an yirmi yani otuz yaşlarında değil böyle otuz yani otuzlara yakın böyle. Adamın üç yüz milyon takipçisi var ya. Adam günde YouTube'dan iki, yirmi iki milyon dolar kazanıyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Bir de adamın üç tane şirketi var. mister Beast Burger, bir tane şekerleme, bir de çikolata. Hayır yani küçük kanalların ne suçu var abi? Küçük kanalların ne suçu var?
Küçük kanallar da büyüyecek. mister Beast gibi belki videolar çekecek ama kimse abone olmuyor. Adamlar da ben buradan bir şey kazanamıyorum. YouTuber'lık çok zormuş. Ben bunu bırakıyorum diyecek. Hadi diyelim bütün büyük YouTuber'lar ölecek yani sonunda ölecek. E ünlü kalmayacak oğlum. Ünlü kalmayacak. Ünlü kalmayacak ki. Yani yeni ünlüler doğurmak için abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, like atabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.